Bir hastalığın doktorun tembih ettiği 10 gün, 15 gün içinde düzelmesi diye bir vaat yoktur. Bir ömür bir hastalıkla yaşamaya hazırız biz. Doktor bize 10 günlük bir reçete vaatte bulunursa beklenti içinde oluruz. Olmazsa doktor vermedi ki bu hastalığı geri alsın, devam ederiz. Düşüncemiz bu olur. Eğer hastalığımız 3 günde iyileşirse secdeye kapanır, şükrederiz. Elhamdülillah Rabbim deriz. Afiyete kavuştuğumuz için tekrar şükran-ı nimet olarak Rabbimizi memnun edecek işler yaparız. 2 rekat şükür namazı kılarız. 2 fakiri doyururuz. Bir caminin halılarını süpürürüz. Bir şey yaparız. Allah bana sıhhat, afiyet verdi diye. Eğer hastalığım uzarsa veya uzun sürecek denirse, o zaman kendimi tıpkı teravih namazı uzun sürdü ama çok sevap kazanacağım diye teselli ettiğim gibi, hastalığın da her dakikası benim için bir sevap olacağından oturup uzun sürecek, uzun tedavi edecek, uzun gayret edeceğim ama çok da sevap kazanacağım ha derim.